SEAT grubu 15.000'den fazla çalışana ve 3 üretim merkezine sahip. Barcelona, El Prat de Llobregat ve Martorell. Bu merkezlerde son derece başarılı satış rakamlarına ulaşan Ibiza, Arona ve Leon modelleri üretiliyor. Buna ek olarak şirket Ateca'yı Çekya'da, Tarraco'yu Almanya'da, Alhambra'yı Portekiz'de ve Seat'ın ilk %100 elektrikli otomobili olan Mei'yi Slovakya'da üretiyor. Çok uluslu şirket Ar-Ge konusunda İspanya'nın en büyük sektör yatırımcısını geliştirmeye odaklı 1000 mühendisi bir araya getirerek bir bilgi merkezi olarak işlev gösteren bir teknik merkeze sahip. SEAT hali hazırda en yeni bağlanırlık teknolojisini araçlarında kullanmakta ve geleceğin ulaşımına katkıda bulunmak üzere şirketin küresel dijitalleşme süreciyle ilgili olarak çalışmakta. SEAT otomobillerini İspanya'da tasarlayan, geliştiren, üreten ve piyasaya süren tek şirket. Merkezi Martorell, Barcelona'da bulunan Volkswagen Grup üyesi çok uluslu şirket, araçlarının %80'ini ihraç etmekte ve 5 kıtanın tümünde 80 ülkede yer almaktadır. 2019'da SEAT markanın 69 yıllık geçmişindeki en yüksek rakama ulaşarak 574.100 adet otomobil sattı. Bu da şirketin tarihindeki en yüksek satış rakamı. SEAT ve Explora dünyanın en büyük teknoloji merkezlerinden birinde yenilikçi çözümler arayışında. Tel Aviv'de 800'ü otomobil endüstrisinde olmak üzere 6600 yeni girişim bulunuyor. Dikkat dağıtan unsurlara karşı sürücüyü uyaran yapay zeka veya otomatik olarak kararan camlar otomobilinizin geleceğine dair birkaç örnek.
Distraction alert. Driver asleep.
Uyarı, dikkat dağılması. Sürücü direksiyon başında uyukluyor. Otomobillerin yakın gelecekte gözlerinin kapalı olduğunu veya gözlerini yoldan ayırdığını tespit ettiğinde sürücüleri uyarması birer yapay zeka örneği olabilir. Ayrıca yalnızca bir düğmeye dokunarak camlardan ne kadar ışık geçmesini istediğimizde ayarlayabileceğiz. Bunlar SEAT'ın dünyanın teknolojik açıdan en gelişmiş mekanlarından biri olan İsrail'in Tel Aviv şehrinde yürüttüğü Explora projesiyle üzerinde çalıştığı yenilikçi çözümlerden sadece birkaçı. Geleceği şekillendirmek istiyorsak en yenilikçi ekosistemler içinde bulunmalıyız diyor SEAT Ürün Yeniliği Departmanı Başkanı Stefan İlyeviç. Daha güvenli bir sürüş deneyimi için Computer Vision yapay zekası, gözlerin açık kalması, görüş açısı, kafa pozisyonu gibi sürücünün eylemlerini analiz eden bir algoritma, dikkatin dağıldığı veya direksiyon başında uyuklama durumlarında sürücüyü uyarıyor. Sistem ayrıca cep telefonu kullanımını ve emniyet kemerinin takılı olup olmadığını tespit ediyor.
SEAT bu sürücü izleme sistemini otomobillerine uyarlamak amacıyla EyeSight Technologies girişimiyle ortak çalışmalar yürütmeye başladı. Avrupa Komisyonu tarafından hazırlanan bir rapora göre sürücülerin 3 saniyelik bir süreyle dikkatinin dağılması ve yorgunluk bir çarpışmayla sonuçlanan kazaların %36'sının meydana gelmesine neden oluyor. Yazılımımız güvenliğin anahtarıdır diyor EyeSight Technologies Ürün Başkan Yardımcısı Tal Krispov. Buna ilaveten yazılım sürücüyü algılamak ve araç içi sıcaklığından kapı aynalarının konumuna kadar sürücü tercihlerine uyum sağlamak amacıyla da kullanılabilir. Krispov sözlerini sistemimiz yayaları tespit etme gibi diğer teknolojik özelliklerle de bir arada kullanıldığında daha da fazla avantaj sağlayacaktır. Yazılım sürücünün yayaları görüp görmediğini çözümleyebilecek, sürücünün yayaları görmediğini tespit ettiğinde de bir uyarı gönderecektir diyerek noktalıyor. Bir düğmeye tek bir dokunuşla ışık kontrolü. Sürüş esnasında bazı durumlarda camlardan içeri süzülen güneş ışığı görüşümüzü engeller. Bazense sadece daha fazla kişisel gizlilik isteriz. Gauzy'nin yeni aktif cam teknolojisi kullanıcıların ön camın, yan camların veya tavan camını istedikleri anda ve şekilde karartmasını veya aydınlatmasını sağlıyor. SEAT'la işbirliği yapan nanoteknoloji şirketi Gauzy'nin kurucu ortağı ve CTO'su Adrian Lofer konu hakkında şunları belirtiyor. Özel olarak düzenlediğimiz formülasyonlar ve emülsiyonlarla kaplanmış farklı cam tabakası tipleri geliştirdik. Biz sektörde hem SPD, asılı parçacık aygıtları hem de likit kristal bazlı nanoteknolojiyle çalışan tek malzeme bilimi şirketiyiz. Her iki teknoloji de özel bir kullanıcı deneyimi için camın gölgeli veya opak ve sürüş için anında şeffaf hale gelmesini sağlıyor. SEAT sadece 2 yıl içinde Explora aracılığıyla 200'den fazla gelişmekte olan İsrail şirketiyle birlikte çalıştı. Amaç, seçilen yeniliklerin araç ve hizmetlere nasıl uyum sağlayacağını test etmek amacıyla her yıl en az 10 kavram kanıtlama işlemi uygulamaktadır. SEAT'ta inovasyondan sorumlu ekip özellikle sürücü ve yolcu sağlığı ve güvenliğini, siber güvenliği, sürdürülebilirliği ve yapay zekayı geliştiren çözümler arıyor. SEAT İspanya Trafik Kurumu, Barcelona Şehir Konseyi ve ETRA Elektronik Trafik tarafından desteklenen bir proje DGT 3.0 platformu aracılığıyla araçların trafik ışıklarına ve bilgi panolarına bağlanmasını sağlıyor. Sürücüler hızlarını uygun şekilde ayarlayabilmeleri için ilerideki trafik ışıklarının durumu hakkında önceden uyarılıyor.
Bu hızla sürmeye devam edersem bir sonraki trafik ışığının rengi ne olacak? Bu sorunun yanıtı artık sürücünün sezgisine değil, teknolojiye bağlı. Bu proje aynı zamanda otoyolda gerçekleşen olaylarla ilgili bilgilerin bilgi panolarına gerek duyulmadan doğrudan araçlara gönderilmesini sağlayarak 300 milisaniyelik gecikme sürelerine sahip cep telefonu teknolojisini kullanarak otomobillerle altyapının bulut üzerinden bir araya getirilmesini sağlıyor. Bu pilot projedeki araçta çevresindekilerle bağlantı kurması ve trafik kurumu tarafından buluta yüklenen bilgileri alması için gereken teknoloji bulunmakta. Bu da sürücünün ileride neler olduğunu gerçek zamanlı olarak tahmin edebilmesini sağlamaktadır. Bu projede SEAT'ın yeni bağlantılı otomobilleri, otoyol panolarında görüntülenen bilgiler ve şehirlerde trafik ışıklarının durumu da dahil olmak üzere trafik kurumunun merkezi bulut yapısından gerçek zamanlı trafik bilgilerini alıyor diye açıklıyor SEAT'ta şehir içi mobilite konseptleri departmanının başkanı olan Jordi Kaus. Bir araç bir trafik ışığına yaklaşırken, araç ışığa ulaştığında ışığın kırmızı mı, yeşil mi, sarı mı olacağı hakkında ekranda bir uyarı görüntülenir. Sistem bunu aracın uzaklığına ve hareket ettiği hıza bağlı olarak hesaplar. Güvenlikle ilgili önemli bir not, bu sistemin sadece araç hız sınırını aşmadığında çalışıyor olması. Aksi durumda sistem sürücüyü uyarmayacaktır. Sistem daha yüksek hızlarda çalışmıyor. Bu da yol güvenliği açısından çok önemli. Otomobil kullanıcılarının araçlarını daha düzgün bir şekilde sürmelerini sağlayan yardımcı bir araç olmayı hedefliyor diyor Barcelona Şehir Konseyi'nde Mobilite ve Altyapı Departmanı Başkanı olan Manuel Valdés. Günümüzde sürücülere trafik veya hava koşulları hakkında veya yol çalışmaları veya kazalar hakkında bilgi veren 2000 bilgi panosu bulunmakta. Bu sistemle tüm bu bilgiler doğrudan yol şebekesinin herhangi bir noktasında bulunan bağlantılı araçların ekranlarında görüntülenecek. Jorge'ye göre eskiden otoyol üzerindeki değişken mesaj işaretleri bile yaptığımız şeylerin aynısını bu kez doğrudan yolun herhangi bir noktasındaki araca bilgileri ileterek yapabileceğiz. Ne kadar çok bilgi edinirseniz riskli durumlara girme şansınız da o kadar azalır. Daha fazla sürüş verimliliğiyle birlikte yol güvenliğinin merkezine alan projenin hedefi budur. Kazaların sayısında önemli bir azalma, daha az araç trafiği ve dolayısıyla çevre üzerinde önemli bir etki elde etmeyi amaçlıyoruz diyor İspanya Trafik Kurumu'nda Mobilite ve Teknoloji Departmanı'nda direktör yardımcısı olan Jorge Orts. Bunlara ek olarak bağlantılı otomobiller ve kullanıcıların kendileri de bilgi sağlayıcısı olacak. Yolda olup bitenler hakkında bir bilgisi olan herkes bunu paylaşabilecek. Böylece diğer kullanıcılar aynı noktaya eriştiklerinde görecekleri olay hakkında önceden bilgi sahibi olacak diye açıklıyor Jorge.
Bu projeyle otomobilleri tüm trafik altyapısına bağlamanın ilk adımını atıyoruz. Şimdilik bilgi işlevleriyle başladık ama gelecekte otonom otomobilleri düşünürsek riskli durumlarda doğrudan araca müdahale edebileceğiz şeklinde özetliyor Jordi Caos. Sürdürülebilirliğe ve çevre odaklılığa ek olarak zamandan ve paradan tasarruf sağlaması elektrikli araç kullanmanın en önemli avantajları arasında yer almaktadır. Sıfır emisyonlu araç sürücülerine yönelik olarak özel yol şirketleri ve park alanları gibi teşvikler sunulmaktadır. Şimdiden 300'e yakın Avrupa şehrinde yalnızca hibrit ve elektrikli araçlarla erişilebilen düşük emisyon bölgeleri mevcut. Elektrikli araçlarda karbondioksit veya atmosferi kirleten diğer maddeler yer almaz. Tamamen elektrikli bir araç kullanmanın temel nedeni sürdürülebilirlik olsa da tek nedeni bu değildir. İçinde yaşadığımız gezegene yönelik olarak sağlayacağı iyiliğe ek olarak sürücüler için çeşitli avantajları da söz konusudur. Volkswagen Grup Kurumsal İlişkiler Departmanı'nın Elektrikli Mobilite Bölümü Başkanı Carlos de Luis, herhangi bir büyük şehirde elektrikli otomobil kullanmak hem zaman hem de para tasarrufu sağlıyor diyor. Bunu Madrid'de SEAT Mii elektrik modeliyle deneyimledik. Her geçen gün artan sayıda belediye meclisi aldığı kararlarla elektrikli araç sahiplerini tipik trafik sıkışıklığından kurtararak onları ödüllendiriyor. Pek çok Avrupa şehrinde bu araçların otobüs şeridinde kullanılmasına izin veriliyor. Bu durumun en dikkat çekici örneklerinden biri Madrid'de yaşanıyor. Bu şehirde tamamen dolu otomobiller ve içinde sadece sürücüsü olsa bile elektrikli araçlar için ayrılmış özel bir şerit var. Bu önlem sayesinde banliyölerde yaşıyorsanız günlük işe gidiş saatinizi günde yaklaşık 30 dakika azaltabilirsiniz. Pek çok şehirde sürücülerin karşılaştığı önemli gündelik sorunlardan biri de park yeri bulmak. Bu nedenle her geçen gün daha fazla şehir Madrid örneğinde olduğu gibi elektrikli otomobil kullanıcılarına ücretsiz veya indirimli park alanları gibi özel imkanlar sunuyor. Aracımı mavi veya yeşil alanlara tek bir kuruş ödemeden, üstelik hiçbir zaman sınırlaması olmadan park edebiliyorum. Ayrıca biletimi almak için park metreye kadar yürümeme bile gerek kalmıyor diye ekliyor Carlos. Neredeyse 300 Avrupa şehrinde düşük emisyonlu bölge uyarlaması mevcut ve bu sayı her geçen gün artıyor. İspanya'nın iklim değişikliği yasaları kapsamında 2023 yılına kadar nüfusu 50 binin üzerinde olan şehirlerin düşük emisyonlu bölgeler oluşturması ve yüksek emisyonlu araçların trafiğe girişinin kısıtlanması zorunlu. Carlos de Luis bu konuda şunları belirtiyor. Elektrikli otomobiller şehirlerdeki bu tür kısıtlamalar için bir çözüm niteliğinde. Madrid'in merkezinde çok sayıda toplantıya katılmam gerekiyor ve elektrikli SEAT Mii ile tam olarak gitmem gereken yere kolayca ulaşabiliyorum.
Avrupa'da 150 binin üzerinde halka açık şarj istasyonu mevcut. Luis'e göre bu sadece başlangıç. Yönetimler elektrik şarj altyapısını güçlendirmeleri ve evlere ve işyerlerine şarj noktası kurulumunu desteklemeleri gerektiğinin farkında. Ayrıca oteller, restoranlar ve alışveriş merkezi otoparklarında müşterilerine nezaket gereği şarj noktaları sunuyor. Luis sözlerine, örneğin alışveriş yaparken herhangi bir ödeme yapmadan aracımın bataryasını şarj edebiliyorum diye devam ediyor. Aynı zamanda elektrikli araçların menzili her geçen gün artıyor. Mi elektrikli otomobil modeli şehir içi 350 kilometrelik bir menzile sahip. Luis durumu, mevcut kullanım şartlarımda aracımı şarj etmeden birkaç gün kullanabilirim. Ancak ben zaten her gece aracımı garajımda şarj ettiğim için batarya konusunda hiç endişelenmiyorum diyerek açıklıyor. Ayrıca tüketim maliyeti elektrikli araçlarda diğer araçlara kıyasla oldukça düşük seviyelerde. İspanya'daki ortalama elektrik birim fiyatı göz önünde bulundurulduğunda 100 kilometrelik mesafe 1 avroya mal oluyor. Buna ek olarak herhangi bir bakım maliyeti de gerektirmiyor. Başlangıçta alım maliyeti daha yüksek olsa da kullanım ömrü boyunca aracın toplam gideri göz önünde bulundurulduğunda çok daha ucuza geliyor diye ekliyor Carlos. SEAT, Mi Elektrik gibi uygun fiyatlı otomobillerle elektrikli araç kullanımını yaygınlaştırmayı amaçlıyor. Bununla birlikte genel olarak elektrikli araçlar yanmalı motorlarla donatılmış araçlardan hala daha pahalı olduğundan satın alma aşamasında ülkeden ülkeye farklılık göstermekle birlikte 3000 ila 5000 avro arasında değişen doğrudan destek sunulmakta. Ayrıca elektrikli bir araç sahibi olmanın ve kullanmanın farklı vergi avantajları da mevcut. Örneğin İspanya'da birçok şehirde karayollarında vergide %75 indirim, Portekiz'de tam yol ve kayıt vergisi muafiyeti, Büyük Britanya'da ise trafik sıkışıklığı ücreti alınmamakta.